Bir bavulla yola çıkmak, hayatın ilkbaharında, kutlu bir sevdiği bazen sonbaharında, uğurlarına ömürleri tükettikleri olmasa yanlarında, o gittikleri toprakları öz vatanım diye sevebilmek. Unutup evladını her çocuğa koşturan, uzanan her eli insanlıkla buluşturan, yıllardır bekleyen sineleri ümitle coşturan, her canı kendi evladı gibi sevebilmek. Malını mülkünü bu uğurda tüketenler, bir gülümseme için her şeyinden vazgeçenler, ihtiyaç içinde olsalar da düşünmeden verenler, alırken değil, verirken sevebilmek. Her bahçeden, her renkten bir deste, ne güzel yazılmış bu muhteşem beste. Yeni bir dünya kurarken alındılar teste. Cefasını da sefası gibi sevebilmek. Ayrılırken hıçkırıklarla akıtılan gözyaşı, anlatır zamana sığmayan o tatlı telaşı. Sımsıkı tutulan eller kardeşliğe en güzel aşı, din, dil, ırk demeden sevgi diliyle sevebilmek. Baykuşlar ötüyormuş bülbül sesi varken, virüsler çıkıyormuş hakikat kanalı akarken, geceler kararıyormuş yalanlar nuruyla aydınlanırken, fani olanları değil, baki kalanları sevebilmek. Suçsuz olarak zindanlara rehine alınanlar, zorla evinden yurdundan çıkarılanlar, sevenlerini, evlatlarını öksüz bırakanlar, zulme sessiz kalanlarla sevebilmek. Masumlar kaderine razı olunca, gönüller yanarak aşka dolunca, gün gelir de sevenler buluşunca, unutanları da unutmamış gibi sevebilmek.
Sevebilmek alevler içinde evladım yanıyor diye. Sevebilmek cehennemi ben doldurayım kimse yanmasın diye. Sevebilmek taş atarken beni bilmiyorlar diye. Gönüllere sevgi tohumları ekenleri de sevebilmek.